Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Maldivi tatili adeta aşklarını ilan eden çiçeği burnunda çiftin bu kez bayramdan sonra 3 günlük tatil için rotası başka bir tatil bölgesine çevirdiği öğrenildi arkadaşlar. Ünlü çiftin Maldivi tatili gitmeden önce her zaman aşklarını gizliyorlardı arkadaşlar hayranlarıyla ve çiftin 3 günlük bayram sonrası tatilde Göcek'te gidecekleri öğrenildi. Ünlü çiftin Göcek tatilde de bol bol sosyal medya paylaşımları yapıldı arkadaşlar ve hayranları tarafından sevilerek izlenildi. Benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız anında en yeni videoları, anında en yeni haberlere sizler görürsünüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bizler sizler için çalışıyoruz. Hoşça kalın canlarım. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın.